Dur. Arka, arkadaşlar şimdi ben bir fabrikaya gideceğim. Harikalar Diyarındayız. on, on ikinci çıkış. Dur gideyim. Giriyorum. Fabrikamız vardı. Hmm, şurası burası. Dur, Emre bana mesaj attı. Tamam. Emre! Arkadaşlar yanlışlıkla engel açmışım da. Arkadaşlar burada patenleyim. Gelmeyin. Şu anda sürüyorum. Gidiyorum arkadaşım yanına. Kaydıraktan kayma yarışması. Emre hadi. Ben şimdi gidiyorum. Geldik. Kimse gelmiyor. En gıcığı da arkadaşım Emre. Değil Emre. Yani bir tane harita bulacağım. Onu gideceğim. Heh, gördüm, ben alıp geleyim. Aldım. Da bir yeri gösteriyor. Oraya gidelim.
Gidiyorum çimenlere. Şu ağaçlardan bir mavi şey olması lazım. İşte şu ağaçlardan. Da sanki bak, bakın mavi bir şey. Atalım. Orada bir şey var. Zıplanmış. Aldım. Buradayım. Şimdiki arkadaşım geliyor. Bitmedi.
Geldim.
Oh, bunu bak. Bak bu bizim özel hazinemizmiş. Bizim zaten özel.
Bir şey diyeceğim Miraç. Biz bu arada arkadaşlar biz bu arada harikalar diyarı.
Yedinci kapı.
Evet, yedinci kapı şöyle gösterelim.
Yedinci giriş kapı. Şimdi gidiyoruz.
Bu arada Miraç'la paten var.
Bakın.
Bu ses nereden çıkıyor, çıkıyor demeyin değil mi Miraç?
Evet. Şimdi gidiyoruz. O bıçak özel.
Göster Miraç patenini.
Burada kuzenim vermişti.
Kuzeni al. Büyük gelmiyorsa.
Büyük gelmiyor hiç. Şimdi gidiyorum.
Herhalde kuzenine numara ayaklarınız var. Benim bir tane büyük kuzenim var, o da dokuz yaşında. Diğerleri hep bebek.
Fabrikamız. Daha yeni düşüyordum arkadaşlar.
Tutayım mı Miraç?
Yok.
Gördünüz siz de. Bu arada ha, Miraç kendi telefonunu aldı.
Zaten.
Yalan değil.
Kendi telefonum zaten.
Annesini almadı.
Ne? Arkadaşlar. Şimdi e, patenlerimi çıkarıyorum.
Bu arada bak ne güzel Emre çok güzel eğleniyor orada. Şu an telefonun sırası mı ne güzel bak.
Geçeceğiz parka.
O zaman biz de şeyleri.
Nerede ayakkabım?
Yani şu an hiç şeyin sırası mı?
Hiç ayakkabımı giyeceğim.
Telefonu zaten eğleniyoruz. Bak a- abim ne güzel oynuyor orada.
Gel biz de öyle.
Sen istiyorsan bin. Arkadaşlar şimdi skuterıma bindim. Bu ikinci bölüm. Bu videoda ikinci bölüm olduğu için teker sürüyorum. Cemre.
Ben süremiyorum. O bana küçük geliyor.
Bırak bırak. Bırak o zaman. Şimdi sürmek. Bu videonun
Hadi biz de abimgile katılalım ya.
sürmek. Ben tek başıma bir skuter süreceğim.
Dur biraz.
Artık yavaş durar mısın?
Zaten gidiyordum. Bakın şu yoldan gidelim, çok güzel olur Cemre.
Aynen. Ama kayboluruz.
Oğlum ben yol bilirim. Ben buraların her yeri biliyorum. Oğlum bu yollar çok kaygan. Gerçek bir şey olabilir. Biz yapmadık bakın. Aç ki.
Hadi bir daha abim bile katıl.
Bir dakika. Cemre. Benim yazım böyle değil arkadaşlar.
Bir şey bulduk arkadaşlar.
Bakın.
Hadi.
Gerçekten biz burada hiç bir şey yapmadık.
Oha şuna bak.
Aynen arkadaşlar. Burası eskiden bir sahaymış galiba. Şu sahaya bakın.
Ne
Arkadaşlar.
Hadi Miraç abim bile katılır.
Bakın. Sen istersen katıl. Benim videonun konusu var. Bas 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 bas. Bas bas. Dur. Bas, bu gerçek hayat bu arada. Onu
Güzel bir şeydi. Sen şu boşa burada telefonla bu seni nasıl geçiyor? Çıkarttın attın sanki çok ayağına paçana bakan var da.
Üçüncü bölüm. Park. Parka gidiyorum. Çıkalım be. Huh. Yansıtmalı aynalar. Şöyle. Bakın. Burada bir şey olduğunu düşünebilirsiniz. Cam. Bakın cam olduğunu düşünebilirsiniz. Ama bakın yansıtmalı. Ben ama düşüyorum ya. Çok kaygan. O kadar da değil.
Emre. Üçüncü bölüm park. Oo, arkadaşlar. Birinin beni kovalaması lazım. Emre. Emre beni kovalayacak.
Mert,
Oo, parmağım gitti. Ay.
Mert, Mert.
Çıplak ayak. Şimdi Cemre ile bir videom var. Ve Brookhaven. Bu arada üzgün bir haberim var ya. Benim Brookhaven Roblox full Roblox sitesinden banlanmışım. Ha, ya ban değil de ya açabiliyorum. Ama bilmiyorum işte. Annem de deniyordu olmuyor. Ne lan? Çocuk sorunlu. Gerçek çocuk sorunlu. Galiba. Orada bir olay var. Tamam, birazcık hızlanmaya ne dersin? Ne? Bro. Çekilir misin dostum? Uh. Hmm. Biraz daha koy. Tam bir oturacağım. Ben böyle işte <laughs> evet, çıkan ekran dönüp geliyor. Diyorum çünkü ben yapıyorum. Hmm. Şöyle böyle dursun ekranımız. Ee, Emre buradayım. Buradayım Emre. Çocuğa bak. Gel. Hadi gel.